Evlerimizde kullanmış olduğumuz kombi ya da klima herhangi bir arıza verdiğinde burada basitten karmaşığa doğru giderek arızayı tespit etmeniz daha kolay olur. Bu videoda sizlere klima çalışmadığında nereleri kontrol etmeliyiz, kullanıcı olarak neler yapmalıyız bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle klimanız çalışmadığında ilk emin olmanız gereken yer kumanda. Kumandanın çalıştığından, pillerinin dolu olduğundan emin olmanız gerekir. Kumandanız çalışmadığında siz de takdir edersiniz ki klima çalışmayacaktır. Burada ilk emin olmamız gereken yer kumanda. Kumandadan emin olduktan sonra ise cihaza enerji geliyor mu gelmiyor mu bunu kontrol etmemiz gerekir. Klimaya enerjinin gelip gelmediğini kontrol edebilmeniz için cihazınızın dıştan beslemeli mi yoksa içten beslemeli mi olduğunu bilmeniz gerekir. Yeni nesil cihazların büyük bir çoğunluğu dıştan beslemeli, fakat eski nesil on-off tip cihazların bazıları içten beslemeli olduğu için burada bu ayrımı yaparak kontrollerinizi yapabilirsiniz. Burada bir inverter klima üzerinde çalıştığımız için cihazımız dıştan beslemeli ve ben burada enerji hattının kapağını söküyorum. Bu kapağı buradan sökerek enerji bağlantılarının yapıldığı klemense ulaşıyorum. Bu klemense ulaştıktan sonra hemen hemen tüm klimaların şu kapağın altında görmüş olduğunuz şema üzerinden burada enerjinin hangi klemense yapıldığını tespit edebilirim. Neden bunu söyledim? Burada şebeke hattından gelen gerilimi girdikten sonra iç üniteye de bir besleme hattı çekmemiz gerekir. O yüzden buradan şemadan faydalanabiliriz. Ya da şebeke kablosunu takip ederek de yine buradan enerjinin nereden girdiğini de tespit edebilirsiniz. Buradaki bağlantı noktalarından enerjinin gelip gelmediğini kontrol edebilirsiniz. Fakat burada yapılan en büyük hatalardan bir tanesi ise bu kontrolü kontrol kalemi ile beraber yapmak. Kontrol kalemi ile beraber bu ölçümü yaptığınızda gerilimi okuyamayacaksınız. Burada kesinlikle ölçü aleti kullanmak zorundasınız. Buradaki kontrol kalemi orada gördüğü gerilime göre ışığını yakarak size bunu belli eder. Fakat burada iki yüz yirmi volt mu var, yüz elli volt mu var bunu net bir şekilde tespit edemezsiniz. Ölçü aletiyle beraber buradaki gerilimin iki yüz yirmi olduğuna emin olmalısınız. Eğer iki yüz yirmi voltun altında bir gerilim varsa klimacı çağırmanıza gerek yok. Çünkü klimacılık bir durum yok. Elektrikçi çağırarak buradaki gerilimin neden düşük olduğunu tespit etmeniz lazım. Enerji kontrollerini bu şekilde yapabilirsiniz. Enerji bağlantılarını kontrol ettiniz fakat kumandadan klimayı açmanıza rağmen iç üniteniz çalışmıyorsa yine burada kontrol etmeniz gereken ekipmanlar mevcut.
Burada öncelikle fan çalışıyor mu çalışmıyor mu buna dikkat etmelisiniz. Burada eğer fan çalışmıyorsa buradaki sorununuz fan motorunda olabilir. Fan motorunda ne gibi sıkıntılar olabilir? Fan motoru bozuk olabilir. Burada görmüş olduğunuz fan dönmüyorsa fan motoru ile ilgili sıkıntılarınız olabilir. Fakat burada fan motoru dönüyor fakat yine klimanız soğutmuyorsa bu sefer dış ünite ile ilgili problemleriniz olabilir. Örneğin kompresör çalışmıyor olabilir. Burada da yine gürültüyü dinleyerek tespit edebilirsiniz. Genellikle klimalar gürültülü ortamlarda olduğunda kompresör sesi duyulmayabilir. Burada kullanıcılar olarak şöyle bir hataya düşüyoruz. Eğer burada dış ünite fanı çalışmıyorsa klima çalışmıyor deniliyor. Fakat kompresörün gürültüsünü duymadığımız için kompresörün çalışıp çalışmadığından emin olamıyoruz. Burada dış üniteyi iyi dinleyerek hem kompresörün hem de fanın çalışıp çalışmadığından emin olmalısınız. Eğer burada iç ünite ile ilgili problemler yaşıyorsanız buradaki cihaz üzerindeki sensörlerde de sorun olabilir. Buradaki sensörlerin de sağlamlık testinin yapılması lazım. Aynı zamanda buradaki sinyal kablosunun da kopuk olup olmadığını da yine tespit etmelisiniz. Sinyal kablosunda eğer bir problem varsa yine klimanız düzgün çalışmayacak ya da hiç çalışmayacaktır. Bu kapağı açmışken size şurada bir detay daha göstereyim. Eğer kumanda sağlamsa ve buradaki alıcı göz dediğimiz parça da sağlamsa klimanız çalışacaktır. Az önce kumandadan bahsederken bu detayı atlamıştım. Bunu da size belirtmek isterim. Kumandanızın çalışabilmesi için buradaki algılayıcının, display'in kumandanızdaki komutları algılaması lazım. Eğer burada bir problem varsa yine klimanız çalışmayacaktır. Son olarak da dış ünite çalışmadığında ne gibi problemler olabilir? Bunlardan bahsederek videomuzu sonlandıralım. Eğer dış üniteniz çalışmıyorsa videonun başında söylediğim gibi öncelikle enerji kontrolünü yapmanız lazım. Enerji kontrolünü yaptınız, enerjiden eminsiniz. Klimanıza enerji geliyor fakat çalışmıyorsa burada kontrol etmeniz gereken parçalardan bir tanesi elektronik kart. Elektronik karta enerji gelmesine rağmen klimanız eğer çalışmıyorsa burada kartta problem olabilir. Buna sizin yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Çoğu klimacı da bu kartı tamir etmiyor. Bu kartı elektronikçilere göndererek burada tamirini sağlıyorlar. Eğer cihazınız garantili ise cihazınızda muhtemelen tamir olmayacak, kart sıfırıyla değişecek. Eğer garantisi yoksa ve kartta bir arıza varsa dediğim gibi bunu bir elektronikçi tamir ederek klimacıya geri veriyor. Klimacı da getirip evinizde montajını yapıyor.
Burada kontrol etmem gereken parçalar hangisi diye soracak olursanız hemen size burada göstereyim. Burada öncelikle kontrol etmemiz gereken parçalardan bir tanesi kompresör. Az önce söylediğim gibi eğer gürültülü bir ortamdaysanız klimanın sesini duyamayabilirsiniz. Özellikle de klimanız invertörse. Burada gelip cihazın sesini dinleyerek kompresörünüz devreye giriyor mu girmiyor mu bundan emin olmalısınız. Yani sadece fanın dönüp dönmediğine bakarak klimanız bozuldu ya da bozulmadı buna karar vermeyin. Kompresörünüzün de sağlam olduğuna emin olun. Ardından fan içinde fanın dönüp dönmediğine ya da hızının artıp azaldığına bakmanız lazım. Kontrollerinizi yaptıktan sonra klimacı çağıracaksanız bu kontrollerinizi telefonda klimacıya söyleyebilirsiniz. Dış ünite fan devri de aynı kompresör devri gibi artıp azalması gerekiyor. Eğer bu işlemi yapamıyorsa yine burada bir problem olmuş olabilir. Eski tip klimalar için söyleyecek olursak burada da kapasitör devreye giriyor. Burada hem kompresör için hem de dış ünite fanı için kapasitör olmazsa ya da bozuksa kalkış yapamayacak, yani çalışmayacaktır. Fakat inverter klimalarda böyle bir parça olmadığı için tamamen elektronik kart kontrolü sayesinde kalkışlarını yapabildikleri için bu kontrolü, yani kapasitör kontrolünü bu cihazlarda yapamayacağız. Bir diğer inverter klimalar için geçerli olan arıza ise buradaki cihazlarda sensör sayısı fazla olduğu için herhangi bir tanesi bozulduğunda burada yine klimanız arıza verecektir. Örneğin klima kompresörü üzerinde bulunan sensör bozulduğunda belki klima hiç devreye girmeyecek. Bunu sizin tespit etmeniz mümkün değil. Evinize gelen klimacı bunu rahatlıkla tespit edebilir. Az önce söylediğim gibi klimanızı dinleyerek kompresörün çalışıp çalışmadığını, fan devrinin artıp azaldığını, bunların hepsini tespit ederek klimacıya söylerseniz klimacının arızayı tespit etmesine de yardımcı olmuş olursunuz. Evet, genel hatlarıyla klima çalışmadığında ya da soğutmadığında kullanıcı olarak neler yapmamız gerekir? Bunlardan size bahsettim. İlerleyen videolarda klima ile ilgili daha detaylı bilgileri sizlerle paylaşacağım. Yorumlar kısmında klimanızın çalışmadığı durumlarda ne gibi problemlerle karşılaştınız benimle paylaşırsanız sevinirim. Hem bu paylaşımlarınızı ben sürekli okuyup cevap veriyorum hem de diğer kullanıcılar da bu yorumlardan faydalanıyor diye düşünüyorum. O yüzden bu tecrübelerinizi bizimle paylaşmanız oldukça önemli. Bu ve benzeri videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.